Zamanın insanlar tarafından ölçülmediği o derin, karanlık, uçsuz bucaksızlıkta sadece iş vardı. Görkemli ve korkunç tanrılar genç, kaotik bir dünya üzerinde çalışıp duruyorlardı. Nehir yataklarını devasa güçleriyle oydular. Dağları kozmik iradeleriyle yükselttiler. Vahşi toprakları evcilleştirdiler, doğum sancılarıyla çığlık atan bir dünyaya bir düzen getirdiler. Sayısız çağlar boyunca bu onların amacıydı, kutsal ve ağır görevleriydi. Evren onları sessiz ve sabırla izledi, özlerini toprağa ve suya dökerken. Bu emek, bir zamanlar sınırsız güçlerin bir göstergesi iken bir zincir gibi hissettirmeye başladı. Yaratılış döngüsü acımasızdı, görev sonsuzdu ve böylece ilahi kalplerine bir yorgunluk sızmaya başladı. Kozmosun kendisi kadar derin bir yorgunluk. Yıldızları hareket ettirebilecek güçleri dünyevi işlerin monotonluğu altında solmaya başladı. Gözlerindeki bir zamanlar parlak ateş kor haline geldi. Dinlenmek istediler. Aralarında bir gerilim büyüdü. Yorgun bakışlarda sessiz bir soru dolaştı. Bu ne kadar sürebilirdi? Yaratıcılar kendi yarattıkları tarafından tüketilmeden önce ne kadar zaman vardı? Ölümsüzlüğün yükü sessiz bir ıstırap haline gelmişti. Yüksek sesle söylemeye cesaret edemedikleri bir gerçek. Artan umutsuzluğun ortasında içlerinden biri bir kenarda kalmış, derin düşüncelere dalmıştı. Adı Enki'ydi. O düşünürdü. Fikirlerin şekillendiricisiydi. Diğerleri sadece bitmeyen emeği görürken Enki kalıpları görüyordu. Olasılıkları görüyordu. Kozmik dengedeki ince kaymayı mutlak sınırına kadar zorlanan bir sistemin inlemesini hissediyordu. Ham gücün, hatta ilahi gücün bile yeterli olmadığını anladı. Sonsuz bir göreve karşı harcanan sınırlı bir kaynak olduğunu biliyordu. Yeni bir yolun gerekli olduğunu, kaçınılmazı sadece ertelemeyen, aynı zamanda denklemin doğasını değiştiren bir çözümün gerektiğini biliyordu. Zihni sessiz bir fırtınaydı. Varoluşun dokusunda bir cevap arıyordu. Enki nihayet kutsal sessizliği bozdu. Yorgun panteonu topladı, sesi yorgunluklarının yükselen dalgası arasında sakin ve kararlıydı. Bu dünyayı sonsuza dek omuzlarımızda taşıyamayız. Özümüzü toprağa ve taşa harcıyoruz. Azalıyoruz. Başka bir yol olmalı. Radikal bir fikir önerdi. Havada garip yeni bir yıldız gibi asılı duran bir kavram. Bir yardımcı yaratalım dedi. Daha küçük bir varlık yüklerimizi taşımak için yaratılmış. Işığımızı tüketen görevleri yerine getirebilecek bir işçi. Diğer tanrılar dinledi, yüzlerinde şok, korku, umutsuz bir parıltı vardı. Fikir korkutucuydu. Kutsal değerlere aykırıydı. Kendi türlerinden olmayan, sınırlı da olsa iradesi olan bir varlık yaratmak mı? Kaos potansiyeli çok büyüktü. Komutan Enlil öfkelendi. Sadece riski, mutlak kontrolün kaybını görüyordu.
Bir köle yaratmaktan bahsediyorsun dedi. Sesi gürleyen gök gürültüsü gibiydi. Bir gün zincirlerini sorgulayabilecek bir köle. Ama elleri dünyayı şekillendirmekten nasır tutmuş diğerleri meraklandılar. Dinlenme vaadi, bitmek bilmeyen zahmetten kurtulma, güçlü bir cazibeydi. Enki'nin planı bir anlaşmazlık tohumuydu. Yorgunluklarının verimli zeminine ekilmiş. Enki kölelikten bahsetmedi. Sinerjiden bahsetti. Vizyonunu usta bir zanaatkarın hassasiyetiyle açıkladı. Sadece kil yoğurup ona hayat vermeyecekti. Hayır, karmaşık bir bilim eseri, özlerin bir karışımı olacaktı. Bu dünyanın kilini alacağız, şekillendirdiğimiz gezegenin ta kendisi ve içine kendi ilahi kanımızdan bir damla karıştıracağız. Ona doğamızdan, zekamızdan bir parça aşılayacağız. Bize benzeyecekler ama biz olmayacaklar. Komutlarımızı anlayacaklar. Öğrenme, uyum sağlama, hizmet etme kapasitesine sahip olacaklar. Yeni bir bilinç biçiminin doğuşunu öneriyordu. Tartışma şiddetlendi, göksel evlerinin temellerini sarstı. Bazıları bilgelik gördü. Diğerleri küstahlık ve düzeni bozabilecek tehlike gördü. Fikrin cazibesi reddedilemeyecek kadar güçlüydü. Yeniden tanrı olma vaadi, işçi değil bir gelecek. Sonunda isteksiz ve bölünmüş bir fikir birliğiyle anlaştılar. Enki'ye devam etmesi için izin verdiler. Deneyini yapacak, ölümlüyü ve ilahiyi bir araya getirecekti. Tanrıların kaderi ve dünyanın geleceği şimdi onun dikkatli, zeki ellerindeydi. Süreç başladı. Bu, kozmik ölçekte kutsal ve gizli bir biyomühendislik eylemiydi. Enki laboratuvarına çekildi. Parıldayan enerjiler, göksel aletler. En iyi kiri aldı. Kili yaratılış sularıyla karıştırdı. Ama bu sadece bir gemiydi. Gerçek mucize aşılamaydı. Dikkatlice tanrıların genetik özünü çıkardı. Onu bütün olarak kullanmadı. Çünkü bu başka bir tanrı yaratırdı. Belirli iplikçikleri izole etti. Zeka, el becerisi, bilincin kendisi. Bu hassas, tehlikeli bir operasyondu. İlahi planı primat D N A'sıyla harmanladı. Bu onun başyapıtıydı. Gökler ile toz arasındaki köprü. Zaten var olanı yükseltiyordu. Kil bir biyolojik matris haline geldi. Enki karışımı hayata geçirdi. Sessiz, derin bir oluş anıydı. İlk hücre bölündü. Tekrar bölündü. Ve tekrar yeni bir hayat başlamıştı. Bu yeni varlığa Adamu adı verildi. Türünün ilki, ilk insan. Doğmadı doğanın yavaş yoluyla. Büyümesi hızlandırıldı. Enki'nin görünmez eli yönlendirdi. Saatler içinde embriyodan tam forma dönüştü. Gözleri açıldı, içlerinde daha önce görülmemiş bir ışık vardı. Ne Tanrı'nın soğuk ateşi, ne hayvanın basit farkındalığı, yeni bir şeyin parıltısı. Sorgulayan bir merak, güzel korkutucu. İlk insanlar ortaya çıktı, erkek, kadın. Dik duruyorlardı. Formları yaratıcısının yankısıydı. Ama daha küçük, daha kırılgandı. Meraklı bakışla Enki'ye baktılar.
Hızla öğrendiler. Dil öğretilmedi, emildi. Basit aletler sezgisel hale geldi. Mükemmel işçilerdi. Güçlü, zeki, istekli. Enki'de bir endişe titredi. Çok başarılıydılar. Enki kendi yansımasını gördü ve bunun sadece başlangıç olduğunu bildi. Tanrılar yarattıklarının gelişmesini göksel makamlarından izlediler. İlk başta bir rahatlama vardı, derin, toplu bir iç çekiş. İnsanlar madenlerde çalıştı. Tarlaları sürdüler. Tapınaklar inşa ettiler. Şehirler yükseldi. Tanrılar kendi uğraşlarına geri dönüp kozmosu düşündüler, özgürdüler. Sistem işledi. Enki'nin kumarı karşılığını vermiş gibiydi. Dünya düzenli ve üretkendi, tanrılar dinleniyordu. Evren mükemmel bir uyum içindeydi. Ama insanlığın gelişim hızı rahatsız ediciydi. Sadece görev öğrenmiyorlardı. Yenilik yapıyorlardı. İşlerini organize etmeyi öğrendiler. Karmaşık fikirleri uzak mesafelere iletmeyi başardılar. Kendi yöntemlerini geliştirdiler. Fonksiyon için değil, güzellik için şeyler yarattılar. Boş vakitlerinde küçük figürler oydu, çalışırken şarkılar söylediler. Kendi deneyimlerinden doğan melodiler. Bu yaratıcılık orijinal tasarımın parçası değildi. Ortaya çıkan bir özellikti. Makinede bir hayalet, Enki bile şaşkındı. Tanrılar huzursuzlandı. Bize çok benziyorlar diye uyardı konseyi. Zihinleri amaçlarının ötesine geçiyor. Kendi başına düşünen bir alet artık bir alet değildir, bir rakiptir. Genç tanrılar hayranlıkla izliyordu. Yaşlılar başlangıcın kaosunu hatırlayıp korktu. Bir hizmetkar yaratmışlar ama bir zihnin doğuşuna tanık oluyorlardı. İnsanlar ellerine artık alet değil, kendi uzantıları gibi bakıyordu. Sessiz anlarda gözlerinde sorular belirmeye başladı. Neden buradaydılar? Tanrılar ihtişam içinde dinlenirken neden zahmete katlanıyorlardı? Sessiz bir bilinç, nüfusta bir orman yangını gibi yayılıyordu. Köle olduklarını anlamaya başladılar. Bu farkındalık kıvılcığıydı. Kıvılcım yakıtını buldu. Bir kükremeyle değil, bir fısıltıyla başladı. Yeni bir tapınak için taş taşıdığı bir günün ardından beli ağrıyan tek bir insan doğruldu ve göklere baktı. Neden sorusu nihayet dudaklarından döküldü. Kelime durgun bir gölete düşen bir taş gibiydi ve dalgaları anında yayıldı. Diğerleri duydu, hissettiler. Hepsinin içinde büyüyen bir duygunun ifadesiydi. Soru çoğaldı madenlerde. Soru çoğaldı tarlalarda. Soru çoğaldı inşa etmeye zorlandıkları anıtların gölgesinde. Sessiz itaatin çağı sona ermişti. Fısıltılar mırıltılara, mırıltılar meydan okuyan çığlıklara dönüştü. Bir gün bir grup insan aletlerini öylece bıraktı. Onları toza bıraktılar. Basit, güçlü bir ret eylemiydi. Şiddetin değil, eylemsizliğin bir isyanıydı. Mesajları açıktı. Artık yok. Sorgusuz sualsiz itaate alışkın olan gözetmen tanrılar eylemsizliğe şaşırdılar.
Bir alet işlevini nasıl reddedebilirdi? Eylem onların anlayışına o kadar yabancıydı ki nasıl tepki vereceklerini bilemediler. İsyan yayıldı. Tüm işçi ekipleri işlerini bıraktı. Sessiz, birleşik bir meydan okumayla bir araya geldiler. Protestolarının sessizliği herhangi bir savaş çığlığından daha yüksekti. Bu meydan okuma tanrılar için nihai bir krizi temsil ediyordu. Mükemmel sistemleri, sonsuz emeğe çözümleri, ölümcül bir kusur geliştirmişti, kendi iradesi. Enlil öfkeliydi. Bunu ilahi otoriteye doğrudan bir meydan okuma, affedilemez bir küstahlık olarak görüyordu. Kusurlular diye gürledi konseyin önünde. Başarısız bir deney. Onları yeryüzünden silmeli ve yeniden başlamalıyız. Hatayı düzelteceğiz. Yok etme çağrısı onay korosuyla karşılandı. İnsanları çocuk olarak değil, temizlenmesi gereken bir veba olarak görüyorlardı. Ama Enki onlara karşı çıktı. Meydan okuyan insanlara baktı ve bir kusur görmedi. Bir yerine getirme gördü. Onlara yerleştirdiği ilahilik parçasının gerçek bilince dönüşmesini gördü. Kusurlu değiller diye savundu. Öğreniyorlar. Onları olmaları için yarattığımız şeye dönüşüyorlar. Kıvılcağımızı taşıyorlar ve o kıvılcım özgürlük istiyor. Onları yok etmek, kendimizin bir parçasını yok etmek olurdu. Panteon bölündü. Bir taraf Enlil'in önderliğinde yargı ve ateş çağrısı yapıyordu. Diğer taraf Enki'nin desteklediği sabır ve anlayış için yalvarıyordu. Tanrılar kendi içlerinde savaş halindeydi ve insanlığın kaderi dengedeydi. Ayaklanma tırmandı. İnsanlar yaratıcıları arasındaki bölünmeyi görerek daha cesur hale geldiler. Sessiz protestoları örgütlü direnişe dönüştü. Artık düzensiz bir kalabalık değillerdi. Ortak bir amaç etrafında birleşmiş bir halktılar. Kendilerini silahlandırmaya başladılar. Tanrıların gelişmiş silahlarıyla değil, keskin taşlarla, sertleştirilmiş ahşapla ve sayısal güçleriyle. Madenlerin girişlerini barikatlarla kapattılar. Tapınakları kuşattılar. Çığlıkları göklerde yankılanıyordu. Artık merhamet dilenmiyorlardı. Özgürlüklerini talep ediyorlardı. Umutsuzluktan doğan cesaretleri, tanrıların daha önce hiç karşılaşmadığı bir güçtü. Gökler parçalandı. Tanrılar arasındaki tartışma açık bir çatışmaya dönüştü. Bazıları Enlil'in tarafında yer alarak güçlerini serbest bıraktı. Şimşekler yere çarptı. Anormal fırtınalar ovaları süpürdü. Ama bu terör gösterileri insan ruhunu kırmadı, onu şekillendirdi. Düşen her insan için on tanesi yerini aldı, yüzleri kir ve kararlılıkla kaplıydı. Enki'nin davasına sempati duyan diğer tanrılar gizlice müdahale ettiler. İnsanlara yeni stratejiler öğrettiler. Onlara daha iyi savunmalar inşa etmeyi gösterdiler. Çatışma artık sadece tanrılar ve insanlar arasında değildi. Tanrıların kendileri arasında, dünyevi sahnede oynanan bir vekalet savaşıydı. Bu yeni bir çağdı.
Tanrıların mutlak efendi olduğu çağ sona eriyordu. İnsanlığın hesaba katılması gereken bir güç olduğu çağ başlamıştı. İnsanlar artık sadece bir yaratım değildi. Kendi başlarına bir medeniyetti. Kahramanları, liderleri ve şehitleri vardı. Mücadelelerinin hikayelerini anlattılar. Meydan okumalarının şarkılarını söylediler. Kimlikleri isyanın potasında şekilleniyordu. Enki bunu gurur ve derin bir üzüntü karışımıyla izledi. Onlara bilincin armağanını vermişti ve bununla birlikte onlara muazzam acı çekme ve muazzam büyüklük kapasitesi vermişti. Bu hikaye burada bitmiyor. Tek bir savaşta veya nihai bir kararda çözülmüyor. Tabletler bize sadece ilk ayaklanmanın başladığını ve her şeyi değiştirdiğini söylüyor. Ortaya çıkan kaos, göklerdeki savaş ve dünyadaki mücadele son değildi. Başlangıçtı. Fırtına geçmemişti, hala güç topluyordu. Bir yaratım, yaratıcısına meydan okumak için yükseldiğinde ne olur? Kendi çocukları masada bir yer talep ettiğinde tanrılara ne olur? Cevaplar bir sonraki tablette yazılı, onlara hayat verecek bir ses için tozda bekliyor. Hikaye devam ediyor.